Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere zoropsis türünü göstereceğim. Zoropsis türü gördüğünüz üzere bir örümcek türü. Ve yuvası şu taşı kaldırdığım zaman buradan çıktı. Altını görüyorsunuz. Altında yumurtakesesi var. Bakın görüldüğü üzere ped yemiş galiba, bilmiyorum yemiş mi. Dişi bir birey. Bakın. Şöyle boyutunu göstereyim. Küçük aslında. Bunların daha büyükleri de var zoropsislerin. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Böyle kısa incelemeler atacağım arada. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.